Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere son dönemin trendi olan N F T'ler hakkında bilgi vereceğim. N F T nedir? Nasıl, neye benzerler? N F T coinlerini nasıl bulabiliriz? N F T coinlerini birbirleriyle nasıl kıyaslama yapabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Kafanızda en azından yer etmesi adına. Videomuza geçmeden önce eğer Binance ya da Binance T R hesabınız yoksa Binance için yüzde yirmi, Binance T R için yüzde on komisyon indirimli kayıt linkini videomuzun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar N F T'nin açılımı Non-Fungible Token. Non-Fungible değiştirilemez demek. Yani değiştirilemez token anlamına gelmektedir. N F T'ler benzersiz bir şeyi temsil eden özel bir kriptografik simge türüdür. N F T'ler değiştirilemez çünkü karşılıklı olarak birbirinin yerine geçemezler. Benzersiz bilgiler içerirler ancak aynı nesneyi temsil eden birden fazla sayıda N F T basmak mümkündür. Bu da nasıl oluyor? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, N F T demek, şu an ekranda da bir N F T örnekleri gösteriyorum size. Mona Lisa gibi düşünebilirsiniz herhangi bir N F T'yi. Tektir. Ama Mona Lisa'nın farklı tablolarını da piyasada bulmak mümkün. Bunun gibi de yani Mona Lisa'nın birebir aynısı olmasa da benzerlerini de üretmek mümkün arkadaşlar. Burada aslında size bunu anlatmaya çalışıyorum. N F T'ler oyun endüstrisinin, sanat endüstrisinin ve bazı durumlarda emlak sektörünün geleceği olarak lanse edilmeye başlandı son zamanlarda. Ayrıca N F T'ler, e, astronomik ücretlerle satılarak ciddi bir pazar olarak bazı platformlarda popüler bir trend haline aldı. Bunun, e, son örneği de aslında karşımıza şurada çıkıyor. Şu an size sayfasını açacağım. Beeple arkadaşlar. Beeple, e, A B D'li ünlü bir sanatçı. Bu Beeple'ın iki bin yedi yılından bu yana ürettiği eserleri kapsayan dijital çizimi N F T olarak açık arttırmada altmış dokuz nokta üç milyon dolara satıldı. Yani bu adam iki bin yedi yılından bu yana paylaştığı, her gün paylaştığı resimleri bir kolaj haline getirdi ve altmış dokuz nokta üç milyon dolara sattı. Bu kolajı da size göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, resim bu. altmış dokuz nokta üç milyon dolara satılan N F T burada arkadaşlar. Peki şimdi N F T coinlerine geçelim. N F T coinlerini size daha önce de anlattığım Crypto Market Cap'ten takip edebilirsiniz. Burada Şurada yukarıda gördüğünüz bakın kripto para birimleri DeFi ve N F T yazıyor. N F T'nin üzerine gelirseniz size tüm N F T coinlerini burada sıralayacaktır piyasa değerlerine göre. Bakın Theta, Chiliz, Enjin, Flow, Mana diye gidiyor arkadaşlar. Totalde seksen iki tane N F T coin'ini burada gösteriyor size. Burada siz eğer N F T coin'lerine yatırım yapmak istiyorsanız tek tek bunları karşılaştırabilir, haklarında bilgiler edinebilir, fiyat bilgileriyle birbirlerini kıyaslayabilir ve kafanızda yer eden projelere yatırım yapabilirsiniz. Ben sizler için ilk üçünü inceleyeceğim. Theta, Chiliz ve Enjin. Bu tabii ki bir yönlendirme ya da yatırım tavsiyesi değil. Sadece nelerine dikkat etmeniz gerekiyor, nereden nesini bulabilirsiniz, hangi bilgilerini bulabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim açıkçası. Theta'ya geldiğimiz zaman, bunu daha önce de anlatmıştım zaten. Theta'nın kendi sitesi, topluluk dediği yerde Bitcoin Talk, Twitter ve Reddit adresleri, sohbet dediği yerde Telegram, bazılarında da Discord adresleri bulunuyor. Onun dışında biraz aşağı indiğimiz zaman grafiğini bulabiliyorsunuz. Öncelikle şuradan devam edelim. Theta'nın şu anki değeri altı nokta seksen iki dolar. Dünden bugüne de yüzde iki nokta seksen altı artmış arkadaşlar. Şurada bakın bir ay yazıyor. Ben bunu bir yıla getiriyorum. Bir yılda en düşük sıfır nokta sıfır otuz dokuz dolar değerini görmüş. En yüksek de sekiz nokta sıfır bir dolar değeri. Bu ne demek oluyor? Bir yıl içinde iki yüz x artmış demek oluyor. Yani şöyle düşünün. Siz Theta'ya bir yıl önce şu değerden, şurada sıfır nokta sıfır otuz dokuz değerinden bin dolar yatırmış olsaydınız bir sene içinde o bin dolarınız iki yüz bin dolar olabilirdi demek oluyor. Bir aydaki değişimine bir ayda da yaklaşık üç üç buçuk x artmış arkadaşlar. En düşük iki nokta altmış dördü görmüş, en yüksek sekiz nokta sıfır biri görmüş. Yani bunun A T H'si, all time high'ı sekiz nokta sıfır bir Theta için. Şimdi sağ tarafta Theta'nın dolaşan arzını görüyorsunuz. bir milyar adet. Maksimum arzı da zaten bir milyar adetmiş. Demek ki burada da yazıyor. Theta'nın yüzde yüzü piyasada dolaşım halinde. Theta'nın yirmi dört saatlik hacmi bir milyar iki yüz elli üç milyon dolar. Bu gayet yüksek bir hacim. Bakın yirmi dört saatlik yüzde yetmiş dört de artmış. Yani hacim artma yönünde şu an için. Bu bilgileri de aldıktan sonra şurada grafiğini inceleyebilirsiniz. Biraz daha aşağı inersek bakın Theta hakkında bilgi veriliyor burada. Mesela Theta nedir? Theta video akışı için tasarlanmış blockchain destekli bir ağ olarak tanımlanabilir. Şimdi burada coin'in tamamen bilgilerini bulabiliyorsunuz. Hangi piyasada olduğunu, hangi piyasalarda satış yapıldığını görebiliyorsunuz ve Theta ile ilgili haberleri görebiliyorsunuz.
Şimdi Theta ile ilgili bilgileri kısaca böyle aldığınızı düşünün. Şimdi Theta'nın benzeri bir proje, yani N F T, diğer N F T projesi olan Chiliz'e geçiyoruz arkadaşlar. Chiliz de sıfır nokta sıfır kırk dokuz dolar değerinde. Dünden bugüne yüzde seksen beş buçuk artmış. Peki bu Chiliz bir yılda ne yapmış arkadaşlar? Bir yılda sıfır nokta sıfır sıfır kırk birden sıfır nokta elliye çıkmış. Yani yaklaşık yüz on x, yüz yirmi x civarı artış göstermiş. Peki bir ayda ne yapmış? Bir ayda da sıfır nokta sıfır yirmi beşten sıfır elliye çıkmış. Yani yirmi x artmış arkadaşlar. Bir ayda yirmi x artmış Chiliz. Ve şu an en yani all time high'ına bakıyoruz. sıfır elli altmış üç. Şu anda sıfır kırk dokuz dört yüz doksan sekiz. Yani çok yakın. En yüksek seviyesinde şu an aslında Chiliz. Peki Chiliz'in dola, e, maksimum arzını sekiz milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon sekiz yüz seksen sekiz bin. Dolaşan arzı ise beş buçuk milyon milyar Chiliz. Yani bunun yüzde altmış ikisi dolaşımda, geri kalanı dolaşımda daha henüz çıkmamış. yirmi dört saatlik hacmi altı milyar iki yüz milyon. Bakın hacim artışına bakın, yüzde üç yüz hacmi artmış. Grafiğini buradan bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi gene Chiliz nedir? Chiliz hakkında bilgiler, hangi borsada listeleniyor ve Chiliz hakkında haberleri görebiliyorsunuz. Zaten bu bilgileri tek tek kontrol ettiğiniz zaman kendi kafanızda da bir kriter oluşunca, oluşabiliyor ve o kritere uygun olanları burada seçebiliyorsunuz. Yani eleme yapabiliyorsunuz ve bu aslında sizin yatırım yapmak istediğiniz coin'i bulmanızda bir araç. Bu sadece bir bölümü arkadaşlar. Yani sadece bunlara bakarak da aslında yatırım yapılamaz. Ama bu sizin hangi coin'e yatırım yapmanız konusunda size yol gösterici bir araçlardan bir tanesi. Enjin'e bakalım. Enjin'de iki nokta sıfır dokuz dünden bugüne yüzde yirmi altı nokta seksen sekiz, yani yaklaşık yüzde yirmi yedi artmış. Bir yıllık en yüksek, en düşük değeri sıfır nokta sıfır otuz altıymış, iki nokta on sekize çıkmış. Yani yaklaşık yüzde altmış beş x artmış bir yılda. Son bir ayda ise altı x, altı buçuk x kadar artmış. Enjin'in maksimum arzı aynı Theta'da olduğu gibi bir milyar ama bunun hepsi dolaşımda değil. sekiz yüz otuz dört milyon adedi dolaşımda, yani yüzde seksen üçü. Hacmi bir mil-, bir milyar iki yüz elli altı milyar milyon dolar. yüzde yüz doksan dört artış göstermiş. Enjin nedir? Burada bulabilirsiniz. Gene hangi piyasalarda var, haberler neler? Şu sağ tarafta da Ek olarak otuz günlük en yüksek en düşük değerlerini görebiliyorsunuz. Tüm zamanların en yüksek en düşük değerlerini de görebiliyorsunuz. İşte R O I'sini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben size burada aslında neyi, nerede, nasıl bulabileceğinizi gösteriyorum. Tamamen kriterler, araştırma ve seçim yapma size aittir. Umarım kafanızda N F T'lerle alakalı bir şeyler oluşmuştur. Eğer faydalı olduğunu değer-, değerlendiriyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İçerik isteklerinizi bize yorumlardan ulaştırabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum.